Abi konuşmak istiyormuş.
Gel. Sen mi bu mu?
Bu konu gerekirse ben...
Ama sen acayip bir karizma. Yani var.
Estağfurullah abi, o senin güzelliğin.
Niye abi bu? Ne kadar güzel giyin bu. Nasıl bir kombin böyle ya? Nerede hallettin bu işi?
Evde.
Evde.
<laughs>
Nereden giyiniyorsun böyle abi? He?
Abi nerede olursa olsun, Bakırköy'de, pazarda, gerekirse sokakta.
Hayat senin için nasıl?
Hayat bayat bir hayat abi.
Toz pembe mi? Gözlükler, kıyafet gayet güzel.
Teşekkür ederim abi.
Yani hayat nasıl?
Senin de şapkan güzel abi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Evet.
Hayat nasıl peki?
Abi hayat yani nasıl olmasını istiyorsun mesela?
Senin için.
Hepimiz için.
Tabii ki hepimiz için. Önce seni soracağım, sonra geneli.
Ya sen beni boş ver abi.
Halk için nasıl abi sence?
Ha. Halk için nasıl abi? Şimdi zengini var, fakiri var, altı var, üstü var.
Tamam. Tamam.
Şimdi zengin nasıl olsa kendi kanında kavruluyor.
Zenginleri attık bir tarafa abi. Başa o zaten bir problem. Kavrulu.
<laughs>
Onun bir problemi yok. Alt gelir grubu.
Altın gelir grubu. Şimdi 17 bin lira bir asgari ücretle bir adam 3 kişi, 4 kişi bakıyorsa bir evi nasıl geçindirebilir? Ben sana onu soruyorum. Geçindirme şansı var mı?
Mümkün değil.
Bence yok.
Hı.
Sence var mı?
Yok.
Bence de yok.
Yok.
Ben hayret ediyorum. Bizim analarımız, eski analarımız.
Rakamlar da öyle söylüyor zaten. Ben söylememe gerek yok.
Şimdi eskiden annelerimiz, babalarımız 10 tane çocuğa bakarlardı.
Hı. Evet.
Sokağa salardı bile büyürlerdi gider.
Şimdi sen annene babana bakabiliyor musun?
Ben bir tane çocuğa bakamıyorum abi.
He?
Ben bir tane çocuğa bakamıyorum.
Evli misin?
Evliyim, ellerinden öper.
Çocuk?
Bir tane çocuğum var.
Allah bağışlasın. Bakamıyor musun?
Bakamam der ki bakıyorum da.
İhtiyaçları. Bakıyorum da.
Yani ama şartlar da değişiyor.
Ama bütün her şeyi kısıtarak bakıyor.
Değişiyor.
Bütün her şeyi kısıtıyorsun. Mecbur.
Kısıtlayarak yani.
Hayat sosyalimiz yok.
Ya kısıtma da değil de. Abi sen konuşacaksın mı?
Yok.
Buyurun buyurun devam edin.
Yok yok sen konuş.
Yok yok.
Yok yok, sen devam et, ona da orası uzatırız mikrofonu.
Ha. Beraber konuşalım.
Tamam.
<laughs> Şimdi bak abi.
He.
Aslında adalet yok.
He.
Her şeyden vazgeç.
Adalet.
Önce bir adalet yok. Adalet olmadığı zaman ne oluyor biliyor musun? Şimdi gariban karnını doyuruyor.
Bir
Bir şekilde doyuruyor. Kimse açtan ölmüyor. Tamam eyvallah.
ölmüyor, doğru doğru.
Eyvallah.
Doğru.
Ama kimse de hak ettiğini almıyor bu dünyada.
Hak ettiğini almıyor.
Şimdi bu insanların ne suçu var da niye sadece akşamdan akşama her ay nasıl evi geçineceğim diye düşünme pozisyona girmektense niye her ay ben oğlumu daha güzel yerlerde yetiştirdiğini düşünmesinden
Değil mi? Öyle olmasını istiyorsun.
yani şimdi
Niye bu hale geldi sence peki?
abi hani bir tane video var ya diyor ya sen de biliyorsun ben de biliyorum diyor ya <laughs> o odur odur diyor ya.
Sebepleri ne abi? Abi sebepleri ne? Odur odur. He? He, odur odur.
Ha, diyor hele bilmem ne bilmem ne diyor ya.
Öyle bilmem ne falan.
<laughs> Şey,
Odur. Anlayan anladı mı diyorsun?
ya anlayan anlamasın abi. Biz burada kimse kötülemiyoruz yanlış anlama.
E tamam abi.
Abi biz Yanlış anlama, Türk milletiyiz, Türk evladıyız. Biz Türk'ünü, Kürt'ünü, Yahudisini değil de Yahudi demiyorum, İsrailler, İsrail diyeyim onlara, İsraillerle hariç bütün insanlar bizim insanımız. İnsan bizim insanımız. Bugün burada o kadar insan var ki sığınmacı olsun, işte bilmem ne olsun.
Hı.
Hepsi bizim tamam kardeşimiz, hiç sıkıntı yok. O da ayrı bir şey. Bak şöyle bir şey. Ama Türk çok farklı bir şey.
Türk çok farklı bir şey.
Çok farklı bir şey. Türk'ün damarına bastın mı abi sıkıntı. Nasıl Atatürk? Anladın mı? Nasıl Fatih Sultan Mehmet?
Değil mi?
Nasıl Kanuni Sultan Süleyman?
Şanlı tarihimiz diyorsun yani.
Ha ha.
Hı.
Yani
Şimdi nasıl olduk şimdi millet olarak? Şu an nasılız?
şimdi
Tamam, Atatürk güzel. Fatih Sultan Mehmet güzel.
ha, bunları da unutmayalım yani.
O dönemler tabii ki, tabii ki bak ne diyorum, hepsini katıyorum.
Bir tek Atatürk yok. Bir tek Atatürk yok. Bir tek Kanuni Sultan Süleyman da var. Fatih Sultan Mehmet de var. İşte Cengiz Han da var.
Hepsini katıyorum. Tamam da şimdi niye?
Eyüp.
Şimdi nasılız yani şimdi?
Abi şimdi ben sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
O zaman hep sen bana soruyorsun.
Sor.
Çarpışmalı konuşalım.
Sor.
Sordum.
Sor.
Sence nasılız?
Bence nasılız?
Evet. Hadi.
Ülkenin genelini mi soruyorsun?
Ha, ülke genelinde soruyorum.
Abi %65 memnun değil.
Tamam yani neden memnun değil mesela?
Bence daha fazladır abi.
He?
65'ten fazladır.
En az yani %65.
Tamam, neden memnun değiliz mesela?
Şimdi mesela şöyle, yakında bir belediye seçimlerinden çıktık.
Evet.
22 yıldır iktidarda olan bir parti ilk defa ikinci durumuna düştü.
Evet.
İktidardaki parti.
Tamam. AK Parti'den bahsediyoruz yani.
İktidardaki, tabii AK Parti'den bahsediyorum.
Tamam.
İkinci parti durumuna düştüyse demek ki halk memnun değildir. Halk memnun değilse demek ki halk sıkıntı çekiyordur.
Tamam.
Abi matematik problemi gibi yani bu işler ya.
Tamam.
O
22 seneden şimdi sen söyledin.
Hı.
Ben de şimdi sana bir şey söylemek istiyorum. 22 seneden beri bu insanlar bu adama neden oy veriyor o zaman?
Hı. Ben bilmem neden veriyordu.
Abi sen onu konuş, tartışalım.
Ben neden verdiğini bilmem.
Hayır şimdi ne?
Yüreğindekini niyet okumuş olurum. Anladın mı?
Ha. Şimdi 22 sene bir insan iktidarda duruyorsa eğer demek ki bir şey var ki duruyordu.
Belki adam.
Yani sen diyorsun ki acaba insanlar geç mi kaldı?
Ben geç kaldı falan demiyorum efendim.
Yok ya uyanmakta.
Hayır.
Geç mi kaldı diyorsun?
Hayır. Ben geç kaldı falan, erken kaldı, geç kaldı demiyorum.
Ha. Tamam.
Ben bugünkü durumu sorguluyorum abi.
Abi bizim durumumuz tamam.
Benim için bugün önemli abi. Bugün benim emeklim abi rahat mı değil mi?
Abi kimse rahat değil.
Yani dar gelirli vatandaşım rahat mı değil?
Rahat değil abi. Ne
Bugün için ben bunu soruyorum. İktidarda Ali varmış, Veli varmış, Hüseyin varmış. Beni hiç ilgilendirmiyor abi.
Tamam. Çok güzel.
Yarınki hükümet geldiği zaman da aynısını soracağım.
Şimdi ha önce sen adaletli olacaksın diyorsun yani.
Geçmişte de ben aynısını sordum. He?
Ben adaletli olacağım diyorsun yani.
He, benim iktidarla, muhalefetle işim yok.
Benim 37 yaşındayım.
Hı.
37 yaşındayım. Jokeyim.
Eyvallah.
At biniyorum.
Tamam, güzel.
Profesyonel.
Güzel.
36 yaşımdan beri en fazla bir defa oy vermişim ya da iki. Ben hayatım boyunca kimseye oy vermedim abi.
Eyvallah.
Ne AK Parti'ye ne CHP'ye ne bilmem ne falan filan.
Tamam.
Ben siyasetçi dedim.
Senin özgür iraden beni ilgilendirmez.
Anlamıyorum. Ya tabii kimse ilgilendirmez. Ne annemi ilgilendirir, ne seni ilgilendirir, ne babamı ilgilendirir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Anladın mı abi? Şimdi 22 seneden beri iktidarda olan bir insanı bir sene sonrasını sen biliyor musun abi tekrar ne olacak?
Bilmiyoruz.
Bilmiyorsun değil mi? Kimse biliyor mu? Bilmiyor.
Yok.
Halkın durumu kötü mü? Şu an kötü. Ama Osmanlı tamam zamanına gelelim.
Bir kısmının kötü, bir kısmının iyi. Hı.
Osmanlı zamanında bilir misin?
Hı.
Bilirsin değil mi?
Biliriz. Okuduğumuz kadarıyla.
Abdülhamit Han'ı da bilirsin.
Hı.
Abdülhamit Han zamanında yokluk var mıydı? Vardı.
Yardımlar yapılıyordu halka.
He.
Hı.
İşte yani şimdi arkasından konuşmak gibi olmasın. Şimdi Atatürk bizim tamam Mustafa Kemal Paşa'mız. Biz onu baş tacı etmişiz. Bizim atamız çok.
Evet.
Bir tek o değil. Ama Fatih Sultan Mehmet de var. İşte Kanuni Sultan Süleyman da var mesela. Ciddiye girelim.
Hı.
Şimdi Tayyip Erdoğan da bunların başında.
Hı.
Sonuçta bu adam 22 sene bizim iktidarımız oldu. Herkes onu en ilk başlarında çok severek, heyecanlı bir şekilde beklerken şimdi insanlar isyana girdiler. Tamam girebilirler. Eyvallah. Osmanlı zamanında insanlar süpürge tohumundan Anıtkabir'i nasıl yaptı abi?
Hı.
Bana onu anlat.
Hı. Nasıl yaptı?
Nasıl yaptı? Borç yok muydu?
Evet, nasıl yaptı?
Vardı değil mi yani?
Evet, ne anlatmak istiyorsun işte burada, onu söyle bana.
Borcumuz vardı. Şimdi benim demek istediğim şu.
Niye Anıtkabir niye mi yapıldı demek istiyorsun, onu anlamadım.
Anıtkabir değil, niye yapıldı yani? Osmanlı zamanındaki durumla şimdiki zaman herkes o zaman da zorluk vardı.
Tamam da sen anlatmak istediğin o mu? Yani madem süpürge sapı yiyorduk, niye Anıtkabir'i mi yaptık diyorsun, anlamadım.
Şu zor. Evet öyle diyorum abi.
Öyle diyorsun. Neden Anıtkabir yapıldı?
He.
He?
Şimdi insanlara
Yani. Mesela bugün sarayın bir dakikalık harcaması 23 bin lira.
aynen öyle abi. Sen beni anlayabiliyor musun?
Ya, he? Ahlat'ta, Marmaris'te, Ankara'da, Beştepe'de, İstanbul'da bir sürü saraylara para harcanıyor mesela.
Odur o. Oh. Evet.
Koruma ordusuna para harcanıyor. Bunları da hesap ediyor musun?
Abi canlı adamın pazarlığı olmaz.
Hı. Hı?
Canlı adamın. Şimdi
Canlı ama ölünün olur diyorsun pazarlığı. He?
ölünün bir tabur askerle koruyorlar. Canlı adamı 500 kişi korudukları zaman ya gerek var mı diyorlar.
Ya. Hmm.
Anladın mı?
Budur diyorsun yani.
Şimdi sen 50 tane ölmüş adamın peşinden 500 tabur adamı koyuyorsun önüne.
Yani şimdi Mustafa Kemal Atatürk senin için ölmüş bir adam mı?
Ölmüş bir adam değil. Ölmüş bir adam padişah.
Öyle dedin yani. Öyle dedin yani. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk ölmüş bir adam sana göre. Niye bu ölmüş adamı bu kadar insan koruyor diyorsun?
Şimdi sen olayı saptırıyorsun.
Ben saptırmıyorum. Senin söylediklerinden o çıkıyor kardeşim yani.
Şimdi sen
Yanlış mıyım efendim?
Vallahi bilmiyorum abi.
Bilirsin, bilmiyorsun. Dur bir dakika.
Bilmiyorum işte.
He?
Anlatsın bakalım. Kendini anlat.
Sen aynı fikirde aynı mı düşünüyorsun? Yani fikirleriniz özgür mü?
Ben abi
Abi sen
özgür tabii.
Evet.
bunları yayınlayacaksın değil mi?
Yayınlayacağız tabii, yayınlayacağız.
Kesinlikle yayınlayacağız.
Tabii kesinlikle yayınlayacağız.
Abi ben Fatih Sultan Mehmetçiyim. Ötesi yok.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Biz de Fatih Sultan Mehmetçiyiz abi.
Kanuni Sultan Süleymancıyım, Cengiz Hancıyım.
He? Tamam.
Tamam, Atatürkçüyüm. Tamam mı abi?
Tamam.
Ötesi yok. Tayyip Erdoğancıyım.
Tamam.
Tamam mı? Bitti bu kadar.
Erdoğan tamam. İşte bir sıkıntı yok diyorsun yani.
Benim yok yani. Aynen öyle.
He? Ekonomide bir sıkıntı yok.
Ekonomide sıkıntı yok.
Yok.
Kimse açlıktan ölmedi bu memlekette.
Kimse açlıktan ölmedi.
Bak kalabalığa bak, kalabalığa bak. Çek abi.
Ölmesi mi gerekiyor?
Bu insanlar aç mı şimdi?
Ya ölmesi mi gerekiyor?
Yok yok yok. Aç.
Hayır hayır, insanların açlıktan ölmesi mi gerekiyor?
Tamam, ölmesine gerek yok da. Tamam.
He?
Bu insanlar bu bakıyor meydanda geziyorsa demek ki aç değil abi.
Başın ağzından sonmaz.
Sen 20 dakikada farklı şeyler söyledin ya.
Ben farklı versiyonlarım.
He?
Ben seni ilk önce nabzını yokladım.
Aynen. Benim nabzımı yokladın.
Evet. Önce seni çözdüm.
Ben de yedim.
Sonra bombayı patlattım.
Ben de yedim yani.
Baba biz Fatih Sultan Mehmet torunuyuz.
He? E?
Atatürk çocuğuyuz.
He.
Tayyip Erdoğan'ın torunuyuz. Hiç sıkıntı yok.
Eyvallah.
Anladın mı abi? Seviyorum sizi.
Demek ki bu millet hak ediyor.
Hak ediyor ki bu duruma gelmişiz.
Hak ediyor tabii ya.
Ezilmeyi, aç kalmayı hak ediyor.
Bugün Filistin'de 50 tane çocuk var. Senin çocuğun var mı?
Var.
Senin çocuğun bugün aynı şekilde katledilse sen ne yaparsın?
Ne yaparsın?
Ha? Ayağa kalkarsın değil mi?
Evet.
Bak insanlar kalkamıyor, biz buradan yürüyemiyoruz. Ben bir tek Tayyip Erdoğan haklı demiyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Onu sen önce empati yap.
Ya Gazze'dekiler için, Gazze'deki çocuk çocuk için, öldürülen kadınlar çocuklar için biz ne yaptık?
Ondan sonra düşünürüz. Tamam mı? Sen bir şey yapmadın.
Ülke olarak, ülke olarak.
Sen ne yapabilirsin? Sen hiçbir şey yapmadın işte. O sıkıntı orada.
Ülke olarak diyorum, ülke olarak. Ne yaptık?
Yapmadığımız için sıkıntı. Bugün birisi elini indirse zaten biz hepimiz gideceğiz. Türk farklıdır. Türk farklıdır. Sen bunu anlamıyorsun.
Akdeniz'de Amerika, İsrail.
Evet. Amerika'nın amına koyayım.
Tamam söylüyorum bak sana.
He, Amerika'nın amına koyayım.
Yeni çıkmış.
İsrail'in de amına...
Amerika açıkladı.
Affedersin, çok özür dileyerek söylüyorum. Şimdi biz Türk'üz.
Dinle dinle. Amerika, İsrail, Türkiye işbirliğiyle İsrail'i korumak adına bir tatbikat yapıldı. Amerika açıkladı.
Tamam.
Bizim gemimiz katıldı tatbikata.
Tamam katıldı.
Evet.
Ben diyor muyum Tayyip Erdoğan her yerde haklı dedim mi?
Gazze'yi böyle mi koruyacağız? Gazze'yi böyle mi koruyacağız?
Bak bak ben sana
Gazze'yi böyle mi koruyacağız?
Gazze'yi böyle koruyamazsın. Ben de koruyamam, sen de koruyamazsın. Bu adam da koruyamaz, bu adam da koruyamaz.
Azerbaycan petrolleri bizim aracılığımızla gidiyor İsrail'e.
Bize sadece eli indirsinler, biz buradan zaten çıkıp gidelim abi. Korumak olur.
Git kardeşim, engel ne sana, niye gitmiyorsun?
Nasıl gideceğim tek başıma?
Git. Git Urfa'dan geçtin mi böyle var ya.
Geçtim tek başıma. Ha, senin söylediğin kadar kolay.
Hatay'dan geçtin mi 700 kilometre.
Sen o şapkayı çıkar, ters
700 kilometre.
O zaman de ki Erdoğan
çevir bence.
Deniz gezmiş gitti, deniz gezmiş.
senin çocuğun gitsin, bakanların çocuğu gitsin o savaşa.
Deniz gezmiş gitti, savaştı.
Gitsin.
Tek başına mı?
Kendi çocukları askere gitsin, savaşa gitsin.
Deniz gezmiş gitti, savaştı. Edebiyatını yapmadı.
Sen bir dakika sus.
Niye benim senin çocuğun gidiyor savaşa o zaman he?
Sen burada edebiyatını yapıp da
Niye gidiyor? Onlar da göndersin.
Sen abi, sen bir dakika susar mısın?
Hiçbir bakan, hiçbir şey asker bile yapmamışlar.
Sen bir dakika sus.
Seni biliyor musun?
Tamam sen sus. Sen de bir geç şuraya.
He? İşine gelmedi bak.
Ne? Askerle ben sana daha çok yaptım.
Eyvallah abi.
Ben
Onlar da gitsin askerliğini yapsın. Onlar da savaşa gitsin.
birader ben sana demiyorum.
Ben kendimi öldürürüm onlar içinde.
Bir dakika alkışlamayın beyler.
Burası hepimizin ülkesidir.
Bir dakika sakin olun.
Bir dakika dur. Hadi konuşalım. Gel gel kaçma.
Ya sen kalkıp git git diyorsun. Sen haksızsın burada.
Ben bir dakika nerede haksızım?
Tamam mı?
Tamam dur konuşalım. Haksızım.
Sen zengin yanlarda, bakan yanındasın, tamam mı şu anda?
Kimin?
Tamam mı?
Zengin.
Halkın yanında ol, ezilenin yanında ol. Bunların yanında ol her zaman.
Zaten ben ezilenin yanındayım şu an.
Tamam.
Sen lafı sen anlamıyor.
Ama sen başta iyi konuştun, sonra lafı değiştirdin.
Ha ben Atatürkçü olmam mı gerekiyordu?
Ya hepimiz Atatürkçüyüz. Tamam mı?
Babacığım hepimiz Fatih Sultan Mehmetçiyiz.
Hepimiz oyuz.
Şimdi yani onu mu tartışalım?
Hepimiz Türk'üz, tamam mı? O ayrı mesele.
Tamam ha tamam. Sonra ya devam et.
Ama bir insan eğer seni ezdiriyorsa, zengini zengin, fakiri fakir yapıyorsa, bir dakika bir dakika, bunları yapıyorsa, eğer bir beyin çalışmıyorsa o zaman her şey boştur.
Sen 22 sene tamam 22 senedir kime? Tamam devam et.
Boş konuşmadır.
Anlat anlat.
Tamam mı?
Tamam bir sen konuş ben konuşalım.
Benim ne yap?
Tamam. Ha anlat.
Adamın biri çıkıyor, röportaj yapıyor, tamam mı?
Tamam.
Cezaevine yapıyor. Peki partiler o kadar birbirine çarpışıyorlar. Niye onları almıyorlar? Çünkü niye?
6 tane masa kurdunuz da ne oldu?
Niye gariban adamı demek ki bir şey yapamıyor, kendini savunamıyor.
6 tane masa kurdunuz da ne oldu?
Ya kurdu da ne oldu?
Yıkabildiniz mi o zaman? Ne oldu? Hadi onu anlat.
Ya demek ki bu ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Tam 6 tane masa kurduktan sonra ne oldu?
Olan demek ki halkımız bilinçli olarak düşünmüyor.
Senin demek ki başlarında da sıkıntı var birader.
Ondadır, tamam mı?
Sen önce onu düşüneceksin.
Peki 22 senede bu adam ne yaptı?
Ne yapmadı?
He, ne yaptı?
Ulan sana en güzel yolları açtı.
Ulan
Girmem dediğin yola girdin.
yol senin karnından doyuruyor mu?
Uçan yola girdin.
Köprü senin karnını doyuruyor mu? Söyle bakayım.
Doyurmasın olacak. Niye kullandı?
Doyuruyor mu? Yok, bunlar senin karnını doyuruyor.
Lan burada hangi biriniz bir taneniz kalkıp da o uçağa binmediniz ya da boşu sen konuşuyorsun Kamil.
Senin sosyal hayatın yok. Boş boş. Vallahi
Lan ne boş konuşacağım lan hadi lan.
Araban var mı dostum senin?
Yok.
Hiç geçti mi köprülerden?
he, hiç geçti mi?
Geçtim.
Geçtin mi hiç?
Buradaki herkes geçti o köprüden.
Ne kadar olduğunu biliyor musun?
Biliyorum. Niye geçtin o zaman?
Ne kadar?
Tamam kaç para? Parasından bahsetme. Sen geçtin mi geçtin mi?
Senin araban yok, sen köprü yaptı diyorsun.
He.
Uçak. Birader 20 seneden beri hatırlıyor musunuz? Erbakan hocamız bir şey söylemişti. Ben bunu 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 yaptıracağım dediği zaman Ecevit götüyle gülmüştü. Sonra ne oldu? Bunların hepsi tek tek yapıldı. Yapıldı mı? Yapıldı.
Tamam, yapıldı.
Birader kimse...
Eyvallah.
Yapıldı.
Ama bu kadar vergini koymanın bir anlamı var mı?
Konuşma. Tamam sus bir dakika.
He?
Önce bir sus.
Yok, temas yok.
Var mı?
Konuşalım.
He?
Karşılıklı konuşacağız.
Bu kadar vergi koymanın bir anlamı.
Dur. Şimdi Bilge'yi...
Temas yok, temas yok.
Sen şu an çalışıyorsun. Senin maaşına bile vergi alıyor.
Birader. Sen konuştun mu?
Donuna
Sıra bende.
Sakin, sakin, sakin,
kadar vergi alıyor.
Dur şimdi. Sen şimdi
Yeter ya.
sakin, sakin.
duracaksın. Sen konuşup konuşup gidemezsin.
Sakin, sakin, sakin.
Önce konuşacaksın, anlaşacağız.
Sakin.
Öyle atıp
Sen biraz
Ama bu şekilde iterek
atıp gideceğiz.
sakinleşir misin?
de konuşma demeyeceksin.
Birader bu dünyada, bak bu Türkiye'de bir susar mısın?
Burada biz tartışıyoruz.
Sus bir dakika.
Bak işte bak, cevaba bak.
Bir dakika, teker teker, bir dakika.
Oğlum bir sus da konuşalım. Sen konuştun, ben de sıra.
O cümlesini bitirttireyim, sana söz vereceğim.
Ben seni dinledim.
Sen bana konuş, bana konuş.
Yok ona konuşacağım.
Yok, bana konuş.
Yok yok sana konuşacağım.
O cümle olmazsanız çekmeyeceğim.
Dedi ki ben gideceğim.
Bak,
Ne söylüyor?
Sen ne söylüyorsun abla?
sakin, sakin.
Hayırdır?
Bir dakika bir dakika.
Hayırdır ya? Hepiniz
Bu nasıl Müslümanlık ya?
Hanım dedi. Demek ki ben fazla para alıyorum.
Konuştuklarında bir tane mantık yok.
O benim parası.
Ben mantıklı değil, ben mantıklıyım veya değilim.
Mantıklı yok.
Allah yolundayım, bana yeter.
Allah yolunda
Ha,
Bu
da değilsin sen.
sen de değilsin o da.
kadar kişi mantıksız, sen tek mi mantıklısın?
Vallahi ben kimseye ibadet etmemişim bugüne kadar. İnsana mı edeceğim?
Sen Allah yolunda olsan onları demezsin ya.
Hayırdır dayı? He. Hiç sıkıntı yok. Ben sana bir şey mi? Ben doğma büyüme buranın çocuğuyum. Güngören Hazlar çocuğuyum. Ben Atatürkçüyüm. Tayyip Erdoğancıyım. Fatih Sultan Mehmetçiyim. Kanuni Sultan Süleyman Anıtkabir olması demedim.
Ama Anıtkabir olmasın. Dedin biraz önce, yayında var, yayınlayacağım.
Az önce de tamam yayınla. Ben Tayyip Erdoğan'cının Tayyipçi değilim. Hayatım boyunca bir gün oy verdiysem bakın sisteme.
Herkes belki herkes savunabilir, herkes sevgisini savunabilir.
Abi bir dakika durun abi, anlatalım. Şimdi Tayyip Erdoğan'a Tayyip Erdoğan'a savunmuyorum. Ben savunabilirim de savunmuyorum. Bakabilirsin sisteme. Birader savunursam da sana ne ya?
Ya
Sana mı soracağım?
Herkes özgür.
savun savun ya,
Ha,
Herkes.
savun savun.
Tayyip Erdoğancıyım.
Ama sakin sakin.
Ama Tayyip Erdoğancı değilim. İnsanların gönlü olsun.
Sakin sakin.
Şimdi bak.
Sakin.
Sen çık baba sen.
Tamam bir dur lan. Sen de dur, konuşuruz sonra. <laughs> Şimdi bak.
Sen git okul.
Bak abi. Ben sana az önce süpürge tohumu dedim ya. Yanlış anlama. Osmanlı zamanında Anıtkabir yani süpürge tohumu yerken insanlar o durumdayken yapıldı da şimdi hani ölü demeyeyim de Mustafa Kemal Atatürk paşamız var ya, bir
Şimdi insanlarımız ne yiyor? Şu an insanlarımız ne yiyor?
süpürge tohumu yiyen var mı aranızda?
He?
Yiyor musunuz? Süpürge tohumu yiyorsun? He? Ha, süpürge tohumu yiyorsun yani.
Emeklilerimizin ve asgari
Çok güzel.
Osmanlı zamanı Anıtkabir mi vardı?
ücretlilerimizin durumu nedir?
Peki.
Şimdi tamam.
Tamam, var mıydı?
Oraya da geçtik.
Var mıydı?
Şimdi peki insanlara Tayyip Erdoğan kaldığı saray niye batıyor?
Hı?
Yok 15 kişiye, 20 kişiye, 500 kişiye bakıyor da ben canlı adamı koruyacağım tabii kardeşim. Sen Cumhurbaşkanı olsan senin biz yüzünü göremeyiz. Sen bana ne anlatıyorsun? Boş ver onu. Anıtkabir dediğin yerde şu an kaç para, aylık kaç para gider geliyor?
Abi Türkiye sadece Mustafa Kemal Atatürk'ündür.
Yok ya.
Bu kadar.
Fatih Sultan Mehmet'in, Kanuni Sultan Süleyman. Sen vazgeç o işten. Alkışla, alkışla, alkışla. Alkışla bu iş olsaydı senin dedelerin o zaman bu Türkiye'yi kurtarmazdı birader.
Sultan Mehmet'e de saygımız var ama Türkiye şu anda sadece Mustafa Kemal Atatürk.
He.
Fatih Sultan Mehmet de bizim, Mustafa Kemal Atatürk de bizim.
Siz abi bu kafayla devam edin. Siz demek ki Z kuşağısınız. Siz devam edin. Yarın bir gün savaş olduğu zaman kaçarsanız ben size o zaman sorarım. Ama kaçacaksınız tabii. Zaten üçte biri kaçar, üçte biri şehit olur, üçte biri de zafere ulaşır.
Gazetede kaçan kim olur biliyor musun?
Neyse tamam, teşekkür ediyorum.
Bakanların, cumhurbaşkanları oğulları kaçar ve kendisi
Ne gazetesi abi ya? Biz Türkiye'de basıyoruz, sen gazete.
Tamam, teşekkür ediyorum.
kaçar.
Abi
Teşekkür ederim. Siz konuşmak ister misiniz?
Abi Türkiye sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün diyorum, başka bir şey demiyorum.
Tamam. Abi. Kardeşim benim.
Hadi sen de bir alkışlat kendini.
Ben de sana alkış yapıyorum.
Hadi sen de kendini alkışlat.
Yo ben yo yapmayacağım. Yani bak.
Kardeşimiz de Atatürk'e benziyor gibi biraz ya.
Bak.
Sarışın mavi gözlü falan.
He.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Önce insan olacaksın abi. İnsan yani şöyle.
Hı. Tamam.
Pardon kardeşim.
He.
Şimdi ben burada Atatürk'ü kötülemekten ziyade veya da bir tek yani bu Türkiye'yi, dünyayı Atatürk kurmadı.
Abi hepsine saygımız var.
Anladın mı? Ha yani bir Atatürk kurmadı.
Biz de Türk'üz yani. Hepsine saygımız var.
Yani Mustafa Kemal yani sadece burayı yürütmedi yani.
O ayrı.
Bunun daha öncesi var. Sen 100 sene...
Osmanlı zamanında Anıtkabir mi vardı? Demin dedin ya. Osmanlı zamanında.
Efendim?
Osmanlı zamanında Anıtkabir mi vardı dedi.
Demin dedin ya Osmanlı zamanında.
Osmanlı zamanında yapılmadı mı Anıtkabir abi?
Öyle mi? Ben hiç hatırlamıyorum.
Sen o zaman bir bak abi kitaplara.
O zaman benim yaşım yetmiyor.
Ne zaman yapıldı Anıtkabir?
Benim de yaşım yetmiyor zaten. Sen kitapları açarsan bakarsın.
Sence Anıtkabir hangi tarihte yapılmıştır?
İsmet İnönü ile beraber İsmet İnönü denilen
Yani Atatürk öldükten sonra yapıldı değil mi Anıtkabir?
38. 1938.
yani artık 38 mi 35 mi?
38'de öldü de yani 38'de yapılmadı.
Öldü mü? Aa, Atatürk öldü.
Evet.
Hani şehit olmuştu?
Ölmedi mi?
Ha?